Yok, çocuk da şey, çocuğa da karışmıyor. Dedim dedim de yok diyor. Diyor ona söz verdim. He. Nereye gideceksin oğlum? <laughs>
Mahir de yaylaya gidecek. Biraz hasta diye biraz morali yok. Ondan canı sıkı.
Kısıtlı bir coğrafyada yaşıyoruz. Ee, oğlum e, ta ilkokuldan beri e, hep çalıştı. Gerek dersindeyse gerekse e, normal benim ticari hayatımda hep çalıştı. Çok uğraş verdi, çok emek verdi. Bu emeği hep beraber verdik ve çok şükür e, iyi bir başarı elde etti. Bir e, anne babanın bu hayatta isteyeceği en büyük şey buydu. Tabii bu süreçte en büyük e, görevimizin hani çocuğumuzu teknolojiden uzak tutmasıydı. Ben özellikle son iki senede e, evde televizyonu kaldırdım. E, televizyonsuz bir hayat, telefonsuz bir hayat, bilgisayarsız bir hayat. Çok şükür ve o emeğin de karşılığını hep beraber aldık. Bu arada çocuğumla gurur duyuyorum. Ee, sizin vasıtanızdan da öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum. İyi bir okul kazandı. Ee, Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi İstanbul'da. Önümüzde tabii zorlu bir süreç var. Ee, biz bu süreci e, iyi takip etmek zorundayız. Ee, oğlum e, benden işte her zaman sizin benim yanınızda olmasını istedi. E, biz de tabii oğlumuzun her zaman yanında olacağız. E, nasip olursa işte buradaki hayvanlarımızı falan satıp e, İstanbul'a yerleşmeyi planlıyoruz. E, bu önümüzdeki beş yıllık sürecinde de e, bu başarı hikayesini devam ettirip e, bir sonraki e, yüksek öğretim üniversite sınavlarına çok başarılı bir öğrenci olarak çıkmasını isteriz. Çünkü Halil'de o potansiyel var. Yani bu sadece eğitimi değil, gerek özgüveni, gerek hırsı bir şekilde çalışması, bir işi hemen kavraması. Yani Halil bir çok yönlüdür. Dolayısıyla biz Halil'in yanında olacağız. Allah bize ne verdiyse biz de Halil'e harcayacağız. Bu süreçte bizi arayan birçok insanlar var.
Bizim ilçeden iki tane köyden arayan vatandaş inan ki telefonda ağladılar. Bu da beni de duygulandırdı. Ülke genelindeki eğitime bu kadar e, önem verdikleri, veren insanların bu kadar çok olduğunu e, ben bilmiyordum. Onlara da sizin vasıtanızdan çok çok teşekkür ediyorum. Okumaktan hiç kimse korkmasın. Çocuğun, herkes çocuklarına sahip çıksın. İnan ki bu toplumdaki e, eğitimi seven insanlarımız her zaman çocuklarımıza sahip e, çıktıklarına eminim. Gururluyum. Böyle bir ülkede böyle bir insanlarla yaşadığım için. Ee, İnşallah e, oğlum bu başarının devamıyla ileride ülkesine, milletine, vatanına hizmet etme yolunda e, daha iyi bir gayretle neticelendirir.
Muhammet Halil'in annesiyim. İki çocuk annesiyim. Muhammed oğlumla çok gurur duyuyorum. Çünkü böyle küçük bir ilçede böyle büyük bir başarıyı yakaladığı için. Bir çocuğun çok başarılı olması için en başta aile ortam, en başta çocukta olacak, zeki olacak, sonra aile ortamı olacak, sonra güzel bir okul olacak. Biz bu üçünü de bir arada yakaladık. Oğlumla gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Çok güzel bir du- duygu oldu benim için. Çok mutlu olduk. O zaten ilkokuldan ortaokula kadar hep başarılıydı. Onun daha da başarılı olması için bir anne olarak ona çok yardımcı oldum. Gereken her şeyi onun için yaptım. Muhammed yaz aylarında yaylada olurdu. Kış aylarında da bazen babasına yardım ederdi. Kasaba giderdi. İki işi birden yürütüyordu Muhammed. Biraz hasta diye biraz morali yok.
Ayak gelsin ka.
Çok sıkmayla içi boş kalır. Dezge var evde. Tüve bina tahtada.
Yayla çay var mı Muhammed?
Çalışıyor.
Mehmet çalışıyor zaten. Her gün geziyor.
He?
İyi. Zor da yapıyoruz.
Zor mu?
Gel sen de hazırlayak gel.
Baba nasıl yedim o köyde?
He?
O köyde.
Babayı seviyor musun bu hayatı?
Seviyorum.
Gerçekten.
Valla güzel.
Zor değil mi? Peki sen burayı mı seviyorsun, köyü mü seviyorsun?
Valla zor da. Ben burayı seviyorum.
He?
Burada çökelek yağ çok güzel.
Peki sen ben bir şey söyleyeceğim sana. Sen en çok çocuk var değil mi yani?
Siz hemen çocuk mu var? Arkadaşlar doğru da.
<laughs>
Ama burada biz süt ürünlerini daha çok şey kullanıyoruz.
Keçi sütü çok içiyor musun?
Ha, öğlen ile akşam zaten Nurlay'la beraber içiyoruz.
Var mı?
Öyle soğuk daha güzel. Onunla içiyoruz. Akşam da e, sütü böyle sade içiyoruz. Böyle
Bulamıyoruz valla markette tarif ediyor. Yani gece uyanır uyanmaz direktmen e, süt istiyordu. Onu